Valorant artık neden keyif vermiyor? bir. Harita buzu. Güzel bir güne başladın. Aim'in yerinde, keyfin yerinde. Hadi diyorsun, bir rank gireyim. O da ne? İlk maç Breeze. Tamam diyorsun, sıkıntı yok. İkinci maç Sunset. Üçüncü maç Lotus. Dört Split ama saldırı başlıyorsun. Derken oyuna bir daha giresin gelmiyor. iki. Instalock'lar. Aim'in yerinde. Win streak yapmışsın. Duelist mi oynasam diye düşünüyorsun. Jett gösterip takıma Jett mi Reyna mı diye soruyorsun ve eleman Reyna'ya kilitleyip smoke lazım, cancı lazım diyor. Takımın ihtiyacına göre oynamazsan vicdan yapacaksın. Kendi istediğini alsan ve vuramazsan yine üzüleceksin. İki ucu boklu değnek. üç. Toksikler, A F K kalanlar. Tekrardan mükemmel bir gündeyiz. Takım konuşuyor. Maçı da alacaksınız. O da ne? Phoenix ben sıkıldım. Tuvalete gideceğim. Sigara içeceğim. Yemek yiyeceğim gibi bahanelerle çıkıyor. Tek düelistiniz olmadan nasıl site içine gireceksiniz? Nasıl saldıracaksınız? A F K kalsa yine iyi. Can verilmedi, smoke ya da flash atılmadı, denildiği yapılmadığı için toksikleyenlere ne demeli? dört. Hileler. Valorant'ta hileler her ne kadar legit şekilde kullanılsa da bir Valorant oyuncusu kimin hile kullandığını anlayabiliyor ve hileler her durumda sıkıntı yaratıyor. Yani hile zaten. Daha ne diyebilirim ki? beş. Smurfler. Tam rank atlama maçındır. Takımın da iyi gelmiştir. Hatta haritada Breeze, Sunset ya da Lotus değildir. Güzel bir başlangıç diye düşünürsün. Ancak karşıdaki I Misor lakaplı obez, kimse tarafından sevilmeyen Jett ya da Reyna oyuncusu ya da Pocket Sage'ini boostlamak isteyen Jett oyuncusu sana oyunu sildirtme isteğine büründüren kadar smurfler, zorbalar. Peki Riot ne yapıyor bu smurflere? Hiçbir şey arkadaşlar. İşte Riot'un düzeltmesi gerekenlerden biri de bu. altı. Boostlananlar. Ne tuhafsa tüm boostlananlar da hep benim takımıma geliyor. Para vermiş, boostlatmış. Sevgilisi boostlamış. Arkadaşına vermiş, boostlamış. Neler neler duydum anlatamam size. yedi. Troller. Rank oynamak için girmişim ve elemanın biri trollemeye başlıyor. Sova ile çok okunu üstüme atıyor. Phoenix ile flash'ını gözüme gözüme atıyor. Beni yakmaya çalışıyor. Saldırıysak spike alıp savunucular atıyor. Arkadaşlar bir söz vardır. Çocuğuna çocuğu demezsen kendisini bir şey sanar diye. Kim neyse onu söyleyeceksin. sekiz. Replay sistemi. Arkadaşlar bu oyun geleli dört yıl oldu ve ilk günden beri replay sistemi istiyoruz. Öldüğümüzde bizi nasıl vurduklarını görmek istiyoruz. Çoğu F P S oyununda bu var. Neden Valorant getirmiyor? Çok mu zor? dokuz. Ban sistemi. Ben güzelce oyunumu oynuyorum. Takım arkadaşım troll, toksik. Cehennemin en alt katmanından çıka gelmiş bir şeytan. Saniyede yirmi küfür ediyor ve ben bunu iki kelime küfür edince ban yiyorum. O mu? Ona bir şey olmuyor. İşte bu sistemin de değişmesi lazım. Ve son olarak on. Kişilik.
Evet, bu oyunu ne için oynuyoruz sorusunu artık daha fazla sormaya başladım. E-spor oyuncusu olunca ne olacak? Radiant olamadığın sürece doğru dürüst para alamayacaksın ki. Sadece rank atlamak için oynuyoruz ve rank atladığınızda bize verilen tek şey uğurluk.